Bir gün Yahudi ve Hristiyan bize gelirse, "La, gel la buraya gel oğlum. Bu kitap size gelmiş, bizi barıştırın diye. Niye gelmediniz? Niye söylemediniz bize? İçinde bu yazıyor diye." Bilmirem ki ne yazırmış ki. Vallahi haberim yok. İçinde bu mu yazırmış? Okuyaydık oğlum. Bene ne? La mal, okusaydık Allah doğrudan bize gönderirdi zaten. Size göndermiş ki gelip bize söyleyesiniz diye. Senin görevin o, kitabının amacı o, sığır. Sen nasıl Müslümansın mal? Ben ne bileyim oğlum, ben abdestsiz içine bile dokunamıyorum, başımın üstüne taşıyorum vallahi. Arapça anlamadan okumayı da dinlemeyi de Allah'a saygı biliyoruz biz. Vallahi haberimiz yok. Gelin hele kendi dilinde okuyan Arap'a sorak. Onlardan bir şey olmaz, ben sana diyeyim. Onların da dedeleri televizyonda büyümüş nesil. Çağrı filminden biliyorlar her şeyi. Film Arapça zaten. Bilgi o kadar işte. Kabe, putlar, Hazreti Muhammed geliyor, putları atıyor. Sonra da doğru din bizimki diyorlar. Hepsi bu kadar. Bizim vallahi bu tebliğden haberimiz yok. Kur'an'ın ayet sıralaması karışık. Biz Kur'an'ı anlamadan bu karışık sırada okumayı ve onu korumayı Allah'a saygı biliyoruz. Binbir hatim günümüz var. Ahan da Arap, ona sor. O da bu sıralamayla okuyor. Onun da haberi yok. Onlar da anlamıyor, bilmiyor. La gel hele sana soracağım. Ne biliyorsan ayet numarası söyle hele. Bu iki evlat kitaplarının içini tam okuyamadıkları için size söyleyemediler. Ayrılığa düştüğünüz konuyla ilgili size gelen mesajı dinlemek için sesi aç.
Türk çocuğa dönerek dedi ki:
Evladım, Rabbimiz kitabını Arapça gönderdiği için bizler de ne demişse boyun eğmişiz. Arapça ayetlere saygıyı Allah'a saygı olarak görmüşüz. Ancak Allah'ın sakın huzuruma geldiğinde kitap başka lisandaydı, anlamadım deme demesine rağmen, kitabın içeriğini anlamadan okumak, dinin esasını anlamaktan uzak kalmaya neden olmuş. Bu yüzden dini bilgimiz yetersiz. Ana dili Arapça olmayan bütün Müslümanlar bu durumda. Dinlerini Hazreti Muhammed'in dini olarak biliyorlar.
Sonra Arap Müslüman çocuğa döndü ve ekledi.
Sizler de Kur'an'ı şu anki karışık ayet sıralamasıyla okuduğunuz için tebliğden haberiniz yok. Dinini Hazreti İbrahim'in dini olarak biliyorsun ama asıl mesajı kavramaktan uzaksınız. Kendinizi doğru yolda sanıyorsunuz ama gerçekte tebliğin ne olduğundan haberiniz yok.
Son olarak Yahudi ve Hristiyan çocuklara bakarak şöyle devam etti.
Bu iki evlat, kitaplarının içindekileri tam olarak bilmedikleri için size gelip söylememişler. Oysa Rabbimiz, Kur'an'ı Peygamberimiz Muhammed aracılığıyla Yahudi ve Hristiyanlara da gönderdi. Hatta ilk tebliğ İsrailoğullarına yapıldı. Tebliğde şöyle buyuruldu.
Yahudi kullarıma söyleyin, ayrılığa düştüğünüz konuların hükmü ahirette verilecek. Ne Meryem oğlu İsa, ne de Allah'a yakın bir melek böyle bir şey söylememiştir. Tevrat ehline denildi ki, hükümleriniz Tevrat'tan verin, Rabbinize verdiğiniz sözü yerine getirin ve dünyada iyilik için yarışın. Atanız İbrahim nasıl ateşe atıldığında Rabbine secde ettiyse, siz de sadece Rabbinize secde ve rükû edin. Hristiyan kullarıma söyleyin, dinlerinde aşırıya gitmesinler. Peygamberde olan ruhu açıklamak için Allah'ın oğludur dememeleri gerekir. Peygamberi yüce göstermek için ettiğiniz laf, Rabbinize ortak koşmak oluyor. Peygamberi peygamber, ruhu ise ruh olarak kabul edin ve atalarınız nasıl sadece Rabbine secde ettiyse, siz de yalnızca Rabbinize secde ve rükû edin. Meryem'e kadar olan toplulukların ibadetlerini düzgün şekilde yerine getirdiklerini belirtin. Ayrılıkları bir kenara bırakın ve dünyada iyilik için yarışın. Bu birlik sağlandıktan sonra, yüzlerini Mescid-i Aksa'dan Mescid-i Haram'a çevirenler Müslüman olur. Ancak bu birliği reddeden ve Hazreti İbrahim'in ateş sınavından sonra Rabbi için inşa ettiği mabeddeki putperestlere destek veren Yahudi ve Hristiyanları, kafirleri dost edinmeyin.
Nasrettin Hoca, derin bir nefes alıp çocuklara son bir kez daha bakarak gülümseyerek şöyle dedi.
Hadi evlatlar, şimdi sıra sizde. Aile fertlerinize gidin ve onların neler bildiğini sorun. Onları biraz test edin bakalım. Ama dikkat edin, kimse uyuyakalmasın. Gerçekleri bulmak için uyanık olmak lazım. Hadi bakalım, marifet sorup öğrenmekte.
Çocuklar, Nasrettin Hoca'nın bu neşeli uyarısı üzerine gülümseyerek odadan çıkarlar ve hoca da içten bir tebessümle onların arkasından bakar.